Evet, Urfa'dan geldim.
Antep'e yetişemediniz mi?
Yetişemedim çünkü ürün hazır değildi kendisi.
Konya'da yetişemediniz.
Ürünün kaç yere eksikti, onun için katılmadım. Yetişir diye bu zamanı bekledim. Hazırladım bir miktarını. Ürünümüz dekorasyon üzerine çalıştığım için tasarladığım bir merdiven. Yüksek tavanlı yerlerde normal bildiğimiz piyasadaki merdivenler yetişemez rahat. Ya da onun üstüne çıkıp da rahatlıkla çalışmanız biraz zor olur.
Neden?
Aşağıdan biri tutmak zorunda olur. Çünkü merdivenler zemine dört ayağı birden oturmayabiliyor. Zemin bozuk olabiliyor. Açılımı çok geniş olduğu için geniş yer istiyor. Dar yerlerde çalışamıyorsunuz.
Peki o zaman bize bir gösterir misiniz?
Tabii tabii size göstereyim.
Evet.
Düşmeyin ama.
Yok. Merdivenim
Evet, devam edin.
herkesin kullanabilmesi için özel bir ayak sistemi var. Her ayağın içine sığması için çok basit bir düzenekle çalışıyor.
Abi çok acayip adamlarımız var bizim ya.
Devrilmesin diye sallayabilirsiniz. Ayak sisteminde özel bir sistem vardır. Dört ayak birden oturur. Bozuk zeminde de olabilir. Düzgün bir zeminde de her zemine uyar. Bu en ufak bir merdivenim. 3 çeşittir. Bir de elektrikçilerin sokak lambalarını değiştirmesi için özel tasarladığım var. Onda hiç ayak sistemi yok. Sadece bir yok.
Hiçbir yerden esinlenmediniz mi? Hiçbir yerden görmediniz.
Yok. Hepsi kendi hayal gücümle.
Tamam, siz öyle gökyüzündeyken ben evet diyorum.
Ben de evet diyorum. Çünkü hiç
Evet diyorum.
Evet,
görmedim böyle bir şey.
Ya süper bir şey bu.
evet, evet diyoruz.
Kendi ihtiyacından.